Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Emekliler Ocak ayında yapılacak maaş zammını bekliyor. TÜİK verilerine göre 3 aylık enflasyon dikkat %7,5 oldu değerli izleyicilerimiz. Yıl sonu tahminlerine göre SSK ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın zam oranı %10 ila %13 arasında olacağı tahmin ediliyor değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum, SSK ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın zamları %10 ila %13 arasında olacağı tahmin ediliyor. Peki bunun dışında herhangi bir refah payı, herhangi bir seyyanen zam var mı? Şu an için bu söz konusu değil değerli izleyicilerimiz. Ama %10 veya %13 aralığındaki bir zam oranının dışında ekstra bir seyyanen zam veya refah payı olursa yine onu izleyicilerimize ileteceğiz değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Videomuzu beğenirseniz, paylaşırsanız memnun oluruz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.